Evet, yeni videomuzda laboratuvarımızın yeni bebeği Kavo Protar Evo yedinin kutusunu açacağız. Kendisi tam ayarlanabilir bir artikülatör ve güzel bir artikülatör. Çok seviyoruz. Neden çok seviyoruz? Bir kere çok rigid bir artikülatör. İkincisi fonksiyon hareketlerini yaptırırken de çok stabil çalışan, istediğimiz hareketi istediğimiz eksende yaptırabildiğimiz güzel bir artikülatör. Eklem mekanizmasını çok iyi tasarlamışlar. Ayarlaması çok kolay. Ayrıca genel tasarımı da çok iyi. Yüz arkı ile uyumu, yüz arkının rigidliği hepsi bu artikülatörü tercih etmemizde bir sebep. Tabii bu sebeplerden bir tanesi de en son oklüzyon eğitiminde bu artikülatörleri kullanmış ve bu artikülatörlerin ne kadar yetenekli olduğunu birebir bu artikülatörün tasarımında desteği bulunan Oliver Dreher'den öğrendiğimiz için bu artikülatörü seçmekte kendimizi haklı bulduk. Gördüğünüz gibi bir sürü artikülatör çeşitimiz var farklı markalarda. Şu an atölyemizde Kavo, İvoclar, Artex, BioArt ve Condylar. Condylar'ı çok kullanmıyoruz geç. Ben yarışma için aldığım ve şu an biblo niyetine duran bir artikülatör kendisi. Şimdi gelelim videonun yıldızına. Kavo Protar Evo yedi artikülatörü. Tam ayarlanabilir bir artikülatör. Söylediğim gibi bu serinin dört farklı artikülatörü mevcut. üç, beş, yedi ve dokuz. dokuz ve yedinin arasındaki tek fark buradaki eklem mekanizmasında eklemi distrakte etmeye yarayan ekstra bir fonksiyon mevcut. Bu da splint yapılırken daha çok kullandığımız bir özellik. Genelde splintleri ben Artex'te yaptığım için ve Artex'in de distrakte etme özelliği olduğu için Kavo artikülatör alırken Evo yediyi tercih ettik. İlk olarak kitapçıkları bizi karşılıyor. Büyük bir kitapçık bu. Artikülatörün bütün ayarlarının nasıl yapıldığını, hangi referans noktalarına göre tasarlandığını, hangi referans açılara göre tasarlandığını bu kitapçıktan okuyabiliyoruz. Güzel ve rigid paketlenmiş. Yine güzel detaylar düşünülmüş. Bütün parçaları demonte halde geliyor. Kendiniz birleştirmelisiniz bu artikülatörü. Üzerinde yine base splitleri var. Yine bir kutu içerisinde. Herhangi bantlı bir kısmı yok. O yüzden Renfert bistürümüzü kullanamıyoruz bu videoda. O yüzden eksikliğini oldukça hissediyorum farkındaysanız. Burada bir pini daha mevcut. Ve asıl olayımız bütün mekanizmaların yer aldığı üst parça. Arkon bir artikülatör. Arkon artikülatör ne demek? İnsandaki gibi eklem başlarının alt çenede, eklem yuvasının da kafatasına bağlı olmasını taklit eden artikülatör tipidir arkon artikülatörler. Non-arkon artikülatörlere göre çene hareketlerini çok daha doğru ve hassasiyetli taklit eder bu artikülatörler. Şimdi burada bir çıkmış parçamız var.
Şimdi burada bir pasta mevcut. Bu pastayı eklem başlarına ve eklem yuvalarına sürebiliyorsunuz artikülatördeki eğer yağlamak gerekirse. Size tavsiyem temizlerken de özellikle buradaki eklem noktalarına çok fazla buhar ya da temizlik malzemesi sürmeyin. Zaten bu artikülatörü hiçbir kimyasal malzemeyle temizlemeyin. Sadece basınçlı buharla temizleyin veya sıcak suyla. Mümkün olduğunca da buradaki mekanizmaya çok fazla basınçlı buhar gibi, çok fazla işte fırçalamak gibi veya aşındıracak veya deforme edecek herhangi bir işlem yapmamanız önemli. Şimdi buradaki plaklarını bir çıkaralım ve buradaki eklem mekanizmasını tam açık hale getirelim. Ve zaten kolaylıkla oturacak gördüğünüz gibi. Buradan çentikleriyle kapatın. Burada tabii ilk defa kullanıldığı için ayarları taşıma sırasında değişmiş olabilir. Bu ayarları değiştirirken bunları açarsanız eklem başlarınız aşınmazlar. Buradaki retrüzyonu eski haline getirelim. Immediate side shift'ler sıfırda. Kondilleri de referans değerine getirelim. Sonra kapattığınızda zaten ne kadar rahat çalıştığını göreceksiniz. Ondan sonra insizal pini yerleştirin. Onu da referans değerini kontrol edin. Buradaki kesici tablasını ister açılı, yanlış hatırlamıyorsam on beş derecelik bir stok açısı mevcut. İsterseniz de sıfır derecede kullanabilirsiniz. Ondan sonra kalan pinlerini yerleştirin. Bize galiba bir tane fazladan hediye pin göndermişler. Ama temizleme fırçaları yok. Onu bununla takas etmişler galiba. Ve bir tane bundan eksik galiba. Onu sevgili Serkan Ozey'e buradan bildiriyoruz. Bizim daha önceki bebeğimizle şimdiki Kavo Protar Evo yedi kavuştular sonunda. Kaç haftadır laboratuvara geldi. Bu videoyu çekmek için kapalı kutuda bekletiyorduk ki bütün işler genelde bizde Kavo'ya bağlı olur, eğer farklı marka yüz arkı çalışmıyorsak. Onun dışında kısaca artikülatörden bahsedeyim. Tam ayarlanabilir bir artikülatör, Arkon bir artikülatör, kondil yola eğimi, Bennett açısı, immediate side shift'i, retrüzyonu, protrüzyonu hepsini ayarlayabildiğiniz ve taklit edebildiğiniz bir artikülatör. Bu tip artikülatörleri kullanırken yüz arkı kaydı için yüz arkı parçasını da almanız çok önemli. Yüz arkı bir set haline geliyor. Hastadan kayıt aldığınız parça ve artikülatöre transfer ettiğiniz transfer standı. Eğer bu tip hassas artikülatörler kullanıyorsanız ve mümkün olan en iyi oklüzyonu hastaya aktarmak istiyorsanız yüz arkı da mutlaka almalısınız. Bir sonraki videoda belki artikülatörleri karşılaştırabiliriz. Hangisi hangi hareketleri yapabiliyor, hangisi nerede yetersiz kalıyor, bunlardan bahsedebiliriz. Bu videoluk bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.